Baklavacısı dahil olmak üzere bir sürü marka var aslında. Karagöz hayatımızın göbeğinde marka olarak duruyor. Bu anlamda 21. kez yapılacak bu festivali çok önemsiyoruz. Aynı zamanda bu kent Karagöz oynatıcıları, hayaller yaratmış bir kent. Şinasi abi burada biliyorsunuz. Şinasi abi festivalin başlamasına neden olan kişidir. Ona çok teşekkür ediyoruz. Şinasi abinin bir antikacısı var. 40 yıldır oraya giderim. Adı Karagöz, bilmeyenler bilsin. Karagöz geleneği türevi orada da devam ediyor. Bu festivali Bursa Kültür Sanat Vakfı ve Büyükşehir Belediyesi olarak UNIMA ile organize ediyoruz. UNIMA Türkiye Başkanı Enis Bey yanında. UNIMA Uluslararası Karagöz Hayal Gölge Oyunu ve Kukla organizasyonu yapan bir yapı. Paydaşlığı önemseyen bir kurum Kültür Sanat Vakfı. Bu anlamda tüm paydaşlarla yan yana durmayı tercih ediyor. Şimdi festival programına dair kısa bir açıklama yapması için UNIMA Başkanı Enis Bey'e söz veriyorum.
Sayın Başkanım, Sayın Genel Sekreterim, Yaşayan İnsan Hazinesi değerli ustamız Şinasi Çelikkollu, değerli misafirler. Tabii 1991 yılından itibaren çok köklü bir festival. Bursa'da zaten festivaller şehri. Karagöz'de bizim göz bebeğimiz, bayraktarımız. Festival bugüne kadar ulusal anlamda olduğu kadar uluslararası anlamda da bir çekim merkezi haline gelmiş bir festivalimiz. Bu sene tabii biz festivali yeniden tasarlamak üzerine bir kurgu halinde hareket ettik. İpek Yolu vizyonu, dünyadaki farklı ülkelerden daha fazla katılımların sağlanması noktasında. Ve tarihimizde ilk defa Bursa Uluslararası Karagöz Kukla ve Gölge Oyunu Festivali çok ciddi bir başvuru aldı. 37 farklı ülkeden 150 başvuru aldık. Sanat kurulumuz gerçekten çok fazla çalışmak zorunda kaldı bütün oyunları izlemek için. Ve tabii ki 9 günlük bir festivale çıkarttık festivalimizi. Bu anlamda da artık 2 hafta sonunda da Bursalı seyircilere ulaşabileceğimiz bir festival tasarladık. Birçok farklı ülkeden kukla oyunlarını izleyecek insanlar. Aynı zamanda Karagöz'ün de doğru örneklerini, yozlaşmadan uzak, UNESCO listesine tanımlandığı gibi Karagöz oyunlarında doğru örneklerini seyirciyle buluşturmayı hedefledik. Bunun yanı sıra tabii ki bu festivalde biz 2026 yılında yeniden konuşmayı tasarladık.
Bu kapsamda biz uluslararası festival direktörlerini, aynı zamanda UNIMA'nın üst temsilcilerini festivalimize davet ettik. Onlar da burada bizlerle birlikte olacaklar, Bursa'yı tanıyacaklar, salonlarımızı, sokaklarımızı, caddelerimizi tanıyıp 2026 yılında daha iyi bir festivali, dünyada daha örnek olacak bir festivali nasıl tasarlayabiliriz'i konuşacağız. Aynı zamanda yine vakfımızla birlikte ve Bursa Miras'la birlikte Bursa Karagöz ve Kukla Çalıştayı'nı gerçekleştireceğiz Bursa'da. Ve Bursa'dan bir örnek teşkil etmek istiyoruz. Türkiye'deki tüm yerel yönetimlere, tüm kamu kurumlarına bir festivalin nasıl olduğuna dair ve Kukla Karagöz konusundaki işbirliklerinin nasıl gerçekleşeceğine dair bir örnek teşkil edecek raporlama yapacağız. Çok güzel bir program hazırladığımızı düşünüyoruz. Üzerinde çok fazla emek verildi. Tabii ki bizler sanat kurulu olarak, vakıf olarak çok çalıştık ama ben bir teşekkürü de gerçekten vakıfta ve UNIMA Türkiye Milli Merkezi'nin Bursa Şubesi'nde arka planda çalışan çok fazla emekçimiz var. Ve Bursa halkına ve festival zamanında Bursa'yı ziyaret edecek olan misafirlerimize sıkıntısız, sorunsuz ve çok konforlu bir festival programı sunabilmek için çok ciddi çalışıyorlar gece gündüz mesai kavramını düşünmeden. Onlara sizlerin huzurunuzda da çok teşekkür etmek istiyorum. Bu festivalde Feza Bey'in fikriydi. Bir de biz festivalin bir ana mekanı olsun istedik. Merinos festivalimizin ana mekanı olacak ve programımızı öyle tasarladık ki seyircimiz hiçbir gösteriyi kaçırmadan Merinos'ta tüm gösterileri izleyebiliyor olacaklar. Ve tabii ki atölyelerimizle, sergilerimizle birlikte çok güzel bir program çıkartacağımızı düşünüyoruz. Hepinizi bekliyoruz.
Festival sadece Merinos'ta olmayacak. Bu anlam çıkmasın. Merinos Festival'in merkezi ama ilçelerde de festivale gelen oyunlar oynayacak. Hep söylediğim gibi 2000 yılından bu yana kent kültürü üzerine beraber çalıştığımız, ufkumuzu açan bir belediye başkanı var yanımızda. Nilüfer sanat projesiyle Türkiye'de marka olmayı başardı. Bunun etkisi hala devam ediyor aslına bakarsanız. Nilüfer sayesinde yerel yönetimlerin sanatla ilgili neler yapabileceği modelleri oluştu. Bununla ilgili bir sürü belediyeye biz know-how verdik. Bu yüzden bu kent Bursa çok daha hızlı bir dönüşüme uğrayacak diye düşünüyorum. Başkanımız Mustafa Bozbey Hep dedi ki yoldan daha kıymetli kültür yönetimi. Bu anlamda kendisine teşekkür ediyorum. Sözü ona bırakıyorum.
Evet, teşekkür ederim. <clears throat> Öncelikle hem konuklarımıza hem basın mensupları arkadaşlarımıza katılımlarınızdan dolayı teşekkür ederim. Aynı zamanda UNİMA'nın Türkiye Yönetim Kurulu Başkanı Sayın Enis Ergün'e de hoş geldiniz diyorum huzurlarınızda. Tabii bir teşekkürümü de konunun başında bu festivali başlatan Şinasi Çelikkol'a hakikaten kendisine çok teşekkür ediyorum. Hakikaten çok büyük emekleri var, çok büyük katkıları var. Bu katkıları Bursalılarca da unutulmayacaktır. Onu da söyleyeyim. Özellikle Karagöz konusundaki duyarlılığı artık Şinasi abinin yaşamı Karagöz olmuş. Yani bırakın sadece hani orada dükkanı vesairesi falan, gerçekten yaşamı öyle. Onun için kendisine sağlıklar diliyorum. Teşekkür ediyorum. Çünkü Karagöz Bursa'da, Bursalıların aslında sahip çıkması gereken çok önemli değerlerden bir tanesi. Bu anlamda önemli. Tabii ki Bursa'nın kadim kültürü var. Türkiye'den dünyaya tabii kendisini de anlatabilecek ve kendisini ifade edebilecek birçok kültürel değerli var. İşte onlardan bir tanesi de bu festival. Ve bu anlamda bunu da tabii sizlerle paylaşmaktan, kamuoyuyla paylaşmaktan dolayı çok mutlu olduğumu tekrar belirtmek istiyorum. Tekrar hoş geldiniz. Şimdi bunun yanında biraz önce söyledi. Hakikaten hedefimiz belli. Kültür sanat kenti Bursa'yı oluşturmak. Bursa sadece bir sanayi kenti değil, bir tarım kenti değil. Tarım kenti, sanayi kenti ama bunun yanında kültürel birikimi olan 8500 yıllık bir tarihi içinde barındıran ve bu değişim süreçleri içerisinde birçok değerini yitirmiş olmasına rağmen var olan değerlerini dahi hem dünyada hem de ülkemize ses getirebilecek potansiyele sahip olan bir kent. Bu değerleri biz gelecek kuşaklara aktarmakla da kendimizi sorumlu hissediyoruz. Bunlar somut olmayan miras da dahil olmak üzere, somut olan miras da dahil olmak üzere söylüyorum.
Bu değerlerimize sahip çıkmalıyız. Ama bu değerleri öncelikle zaman zaman ifade ediyorum, Bursalıların bilmesi lazım. 3.3 milyon Bursalıların bu değerlere sahip çıkacak bilgi birikimine, becerisine ve bunları gelecek kuşaklara aktarma düşüncesine ihtiyacımız var. İşte o zaman bu değerlerin çok net olarak korunduğunu görmüş olacağız. Önce kentimiz, bizler, burada yaşayan, Bursa'da doğan ya da doyan herkesin bu değerlere sahip çıkma gibi bir sorumluluğa sahip olması lazım. İşte o zaman biz kent kültürünü oturtturmuş, kent kültürünü gelecek kuşaklara aktarma mücadelesinde göstermiş oluruz. Bunu oluşacağına inanıyorum. Tabii bunlar paylaşa paylaşa olacaktır. Eğitimlerle olacaktır. Evet, biraz önce Rıza Bey söyledi. Zamanında da ben sizlerle de paylaştım bu ifadeyi. Yani bir yere yol yaparsınız ama o yolu kullanmaya başladıktan sonra insanlar bir müddet geçince üzerinden ne zaman yapıldığını dahi unuturlar. Ancak siz bir yere kültür ve sanatı götürürseniz, bir mahalleye, bir köye bir sanatsal sanatı götürürseniz, o insanların almış olduğu, o görmüş olduğu o sanatın değerini asla unutmadığını göreceksiniz ve görüyorsunuz. Bunun için önemli. Bunun için yani asfalt yapmaktansa sanatı götürmeyi tercih ederiz demiştik. Hakikaten bunu da yaptık ve bir değişim süreci başladı. İnanıyorum ki aynı şekilde Bursa'da da şu anda yapmış olduğumuz bu çalışmalarla, sanatsal, kültürel çalışmalarla Bursalılar yavaş yavaş bunun da bilincine varmaya başladılar ve önümüzdeki süreçte bunların geri dönüşlerini çok daha net almış olacağız. Gelelim bugünkü konumuza. Tabii ki bugün bir festivalin açılı yerde duyurulmasıyla ilgili bir aradayız. Gölgelerin ışıkla dans ettiği, kökleri asırlar öncesine dayanan kültürel mirasımız olan Karagöz oyunu kukla gösterileriyle birlikte bu yıl yine biraz önce de söylendiği biçimiyle, şekliyle 21. kez dünyaya kapılarını aralıyor.
Gerçi biraz önce biraz da sonra söyleyeceğim ama işte Karagöz evi Çekirge'de biliyorsunuz. Karagöz Müzesi de Çekirge yolunda ama tabii Şinasi abiyle onu da bir konuşmamız lazım. Belki biraz tartışmak da gerekiyor. Aslında Karagöz'ün hikayesinin geçtiği yer tam da merkez. Ama orada Karagöz'le ilgili bir şey yok. Bunları anlatacak bir argüman yok. Bir şey yok yani. Bir eksiklik var. Yani eğer işte bazı literatürde Ulu Cami'de geçtiği varsayılıyor ama Orhan Camii'nde esasında olduğunu biliyoruz. Ama işte belki Karagöz'ün heykelini ya da Karagöz'ün figürlerini, Karagöz Hacivat figürlerinin o bölgede olmasının çok daha anlamlı olduğunu, olacağına inananlardan bir tanesi. Niye? Eğer biz Karagöz'ü gelecek olan turistlere, yerli ya da yabancı, Karagöz Hacivat'ı anlatacaksak, anlatıyorsak hikayesinin geçtiği o mekansal alanın da orada tariflenmesi lazım. Orada anlatabilmemiz lazım. Burada geçti dememiz lazım. O zaman çok daha akılda kalıcı olur ve insanlar bir sonraki geldiğinde evet bakın Hacivat, Karagöz ve Hacivat'ın hikayelerinin oluştuğu yer bu mekan, bu alan, bu yer diyebilmeleri için. Bunu önemsiyoruz. Bunu arkadaşlarımla tekrar bu konuda bir çalışma yapacaklar, yapıyorlardı. Ama nasıl bir çalışma olacağını da tabii yine, çünkü orası biliyorsunuz tarihi koruma alanı içerisinde. Yani onu da düşünerek bir çözüm bulacağımıza inanıyorum. Evet, değerli dostlar, basınımızın değerli temsilcileri. Biliyorsunuz ki Türk Gölge Tiyatrosu'nun simgesi Karagöz. 2009 yılında UNESCO Dünya Somut Olmayan Kültürel Miras Listesi'ne yine Karagöz'ü almıştır. Bu nedenle Karagöz'ün doğduğu kent olan Bursa'mızda düzenlenen bu festivalin önemi ve anlamı da çok daha büyüktür. 21. Uluslararası Bursa Karagöz Kukla ve Gölge Oyunları Festivali bu yıl biraz önce yine arkadaşımız söyledi, 9 gün sürecek, 14 ile 23 Kasım tarihleri arasında gerçekleştirilecek. Organizasyonda 11'i ulusal, 10'u yabancı toplam 21 ekip yer alacak. Festivalimizin merkezi Atatürk Kültür Merkezi Merinos yerleşkesi olacak. Ayrıca Teyyare Kültür Merkezi, Podyum Sanat, Mahal ve Karagöz Müzesi'nde de farklı etkinliklerle sanatseverlerle bir araya geleceğiz. Bir kültür köprüsü olacak olan festivalimiz Bursa'mızın tarihini, evrensel mirasını, değerlerini ve sanatın dünya insanlarıyla buluşturulmasını da sağlamış olacak. Diğer kültürlerin de aynı zamanda kukla ve gölge oyunlarını da keşfetmemize de yine pencere açacak. Bu yıl yine yurt dışından, Arjantin'den, Bosna Hersek'ten, Meksika'dan, İran'dan, Yunanistan'dan, Fransa'dan, Endonezya'dan ve Guatemala'dan yine sanatçılarımız kentimizde konuk olacaklar ve festivalimizde olacaklar. Festivale katılan sanatçılarımız kendi kültürlerinden örnekleri paylaşırken 9'u biletli olmak üzere toplam 39, 38 civarında bir temsil gerçekleştirilmiş olacak. Karagöz Bursa'mızın önemli simgelerinden biridir. Halkımızın asırlar önce olduğu gibi bugün de aslında sesi olmaya devam ediyor. Çünkü Karagöz gölge oyunu yalnızca figürlerin perdeye yansıtılması değil, günceli yakalayan, halkın duygularını ve düşüncelerini ifade eden bir sanattır. Bu mirası yaşatmak ve gelecek nesillere aktarmak için de hepimizin sorumluluk duyması gerekiyor. Bu anlayışla dopdolu bir festival hazırladığımızı tekrar ifade etmek istiyorum. Yaklaşık 100 sanatçımız olacak. Eğitmenlerimiz ve uzmanlarımız kentimizde bir araya gelecekler. Gösterilerin yanı sıra da festival süresince her yaştan bireye 5 atölye çalışması, bir söyleşi, yuvarlak masa toplantıları gibi yine çalıştay da olmak üzere bunları da yine bu festival süresince düzenlemiş olacağız. Gelecek nesillere köklü kültürümüz Karagöz'ü taşımak için de özellikle çocuklarımız için çok özel etkinlikleri de yine festival süresince sunmuş olacağız. Bursa Büyükşehir Belediyesi olarak da tabii ki kültür ve sanatı kentimizin dünyaya açılan güçlü bir vitrini olarak görüyoruz. Bu vitrinde Bursa'mızın dünya miraslarını, kadim kültürünü ve eşsiz güzelliklerini de sergiliyor. Uluslararası etkinlikler sayesinde de dünya insanlarını Bursa'mızı keşfetmeye davet ediyoruz.
Sanatın desteklenmesi, miraslarımızın geleceğe taşınması, çocuklarımızın ve gençlerimizin Karagöz gibi önemli değerlerimizi tanıması, bu kültürün yaşatılması için çok büyük öneme taşımaktadır. Bu nedenle 21. Uluslararası Bursa Karagöz Kukla ve Gölge Oyunları Festivali'ni yaşatan ve bu değerli organizasyonun hayata geçmesini sağlayan Bursa Kültür Sanat ve Turizm Vakfı'na huzurlarınızda teşekkür ediyorum ve kutluyorum onları. Festivalimizi sizlerle buluşturan tüm sanatçılarımıza, kurumlarımıza ve emeği geçen herkese yürekten teşekkür ediyorum. Gelin hep birlikte Karagöz'ün köklü ve evrensel perdesinde buluşalım. Farklı ulusların gölge ve kukla oyunlarıyla tanışalım. Tüm Bursalıları sizlerin nezdinde, basınımızın nezdinde tüm Bursalıları festivalimize katılmaya ve Karagöz'ün gölgesinde buluşmaya davet ediyorum. Hepinize teşekkür ediyorum. Evet. Soru sormak isteyen arkadaşımız varsa, evet.
Başkanımıza teşekkür ederiz. Ben bir detay aktarmak istiyorum. Festivalde bazı etkinlikler ücretsiz olarak özellikle devlet okulunda okuyan çocuklara izletilecek. Bazı etkinlikler biletli olarak yetişkin oyunları özellikle izlenebilecek. Davetiye almak isteyenler ücretsiz etkinlikleri yine bilet satış sistemi üzerinden davetiye alabilecekler. Çünkü hani gündüz çocuğunu Karagöz izlemeye getirmek isteyen birisi varsa onun da boyun dışı bırakmak istemedik. Bilet fiyatları da 50 lira 75 lira. Yani hani çok ekonomik tutuldu bu. Bu da belediyenin desteği sayesinde oluyor zaten.
Evet, soru sormak isteyen arkadaşlarımız var mı? Buyurun.
Merhabalar Başkan. Öncelikle şunu